Şeye geçiyorum, pornografiye. Aynı bu şekilde. Çocuğun hissettiği kötü şeyler var çünkü orada. Kötü duygulardan kurtulmak için bedenini rahatlatıyor. O anlık bir rahatlama sonrasındaki bizim beynimizdeki ödül merkezini sürekli aktif hale getirdiği için de bir bağımlılığa doğru gidiyor. Pornografi bağımlılığı kumar bağımlılığından, alkol madde bağımlılığından çok farklı değil. Birisi madde bağımlılığı, bu da davranışsal bir bağımlılık. Ve davranışsal bağ- çok da kuvvetli aslında. Çünkü e, düşünün, bir kişi akademik bir başarı elde ettiğinde, bir spor veya sanat dalında bir başarı elde ettiğinde işte bizim beynimizden salınan dopamin miktarı bir birimse bir pornografi karşısında yaptığındaki e, aldığı haz, salınan dopamin on birim, yüz birim. Ve kişi bunu öğrendiği zaman da bu davranış tekrarlıyor ve bağımlılığa giden bir yol oluyor. Bizim için önemli olan şey burada ilk karşılaşmanın engellenmesi. Birkaç rakam vereceğim. Gerçekten dehşet verici rakamlar bunlar. iki bin on altı yılında işte e, bu tür pornografik içerik yap-, içeriği yayınlayan bir sitenin verileri bu. E, sadece bir yılda o siteye giren insan sayısı yirmi üç milyar. Dünya nüfusu yedi milyar. Yani e, bir, bir kişi üç defa girmiş gibi düşünebilirsiniz. Ve o sitede yayınlanan e, video sayısı doksan üç milyara tekabül ediyor. Bir yılda yayınlanmış bu. Ve o siteye giren insanların orada harcadığı süre beş yüz yirmi beş bin yıla tekabül ediyor. Yani bunlar dehşet verici rakamlar. Ve biz böylesi artık bir e, ticaret haline gelmiş, bir e, para kaynağı haline geldiği için çok kolay da insanların ulaşabileceği bir yere gidiyor. Ve düşünün, ceplerimize cep telefonları giriyor, şu kadar bir şey. Ve bu her yere gidiyor. Tuvalete gidiyor, banyoya gidiyor. Gençlerin, o nedenle ailelerin telefonların e, nerelere girdiğini bilmesi gerekiyor. Gençler bunları nerelere götürüyor? Tuvalete, banyoya götürüyor. Değil. Telefon tuvalet ve banyo için değildir. Bununla birlikte çocuklarınızın bilgisayarlarındaki geçmişler, geçmişlerde görürsünüz, fark edersiniz, dikkat edersiniz. Eğer bunlar görüldüğünde ebeveyn nasıl konuşacak peki çocuklarıyla? Şimdi uyarı işaretleri nelerdir? Onlardan biraz bahsedeyim. Ondan sonra nasıl konuşuruz ona geçelim. Uyarı işaretleri şunlar. Çocuk odasına çok fazla kapanıyorsa, banyoyla çok fazla haşır neşir hale geldiyse, e, sosyal ilişkilerde izole hale geldiyse, akademik başarısı düştüyse, anksiyeteli, kaygılı haldeyse çocuk, daha çok öfke nöbetleri varsa, öfke patlamaları varsa ve çocuk kendi evdeki yükümlülüklerini yerine getirmiyorsa biz şüphelenebiliriz gerçekten. Bu bir şüphe. Ya bir, herhangi bir psikiyatrik hastalık için de şüphe bunlar ama yani çocuğun özellikle ergenlik dönemindeki e, yetiş çocuğun artık genç diyelim, gencin bu tür içeriklere ulaşması da e, o hormonların artmasıyla birlikte daha böyle olası hale geliyor. E, ve e, özellikle bizim beynimizdeki ödül merkezi ergenlik dönemindeki fren mekanizması çok çok güçlü şekilde gaza basıyor çocuk e, ve çok zayıf bir fren mekanizması. Ben şöyle tanımlıyorum. Yani motor Mercedes ama fren Murat yüz yirmi dört. Yani yetmiyor. Frene basamıyor çocuk. Öyle olunca da bu dürtüsel davranışları ve bunun neticesinde pornografiyle karşılaşması çok daha kolay. Ebeveynin alabileceği
Aile nasıl ya bir danışana ya da hani psikolojik danışmanlığa ya da psikiyatriste götürmek için Nasıl bir yol izleyebilir?
Eğer e, ebeveyn bunu fark etti, e, çocuğun ya yetişkinin e, pornografi izlediğini fark etti. E, bunu konuşmak için bir fırsat olarak algılayabilir. Çocuğunu alıp karşısına, ya ben arada bir görüyorum böyle hani e, dışarıda duyuyorum. Özellikle böyle cinsel içerikli videolar veya şeyler dolaşıyor ortalıklarda. E, mecmualar dolaşıyor. Ya sen hiç bunlardan birine şahit oldun mu? Önce izleyip izlemediğini çocuğun ağzından almak lazım. Çocuğu yüzleştirme yapmayacağız. Sen izledin ve gördüm ben seni izlediğini. Böyle bir yüzleştirme yapmayacağız çocuğu. Ama çocuk bize açıldıkça biz onu sorabiliriz. Ve orada özellikle çocuğun hangi duyguları yaşadığını, depresif mi, anksiyöz mü? Önce ebeveyn bunu konuşabilir, bunun bilgisini alabilir. Ve çocuğun e, eğer özellikle işlevselliğini etkilemeye başladıysa, akademik başarısı düşüp sosyal işlevselliği düşüyorsa o zaman bir uzman yardım almak lazım. Çocukla bunu konuşup yani bunun bir sektör haline geldiğini ve insanları kullanmaya yönelik bir e, içerik üreticisi olduğunu e, ve bunun hem fizyolojik hem de ruhsal zararlarının olduğunu çocukça uygun bir dille konuşmak lazım. Tehdit etmemek lazım. Çocuğu dinle korkutmamak lazım. Özellikle e, biz bunu çok yapıyoruz, dinle korkutuyoruz. Dinle korkutmamak lazım. Çocuğu vazgeçirmiyor bu. Daha çok suçluluk hissediyor ve günahkarlık kavramını yerleştiriyoruz çocuğa. Bu daha kötü oluyor. Burada bir çocuğun da onayını aldıktan sonra bir uzman yardımına başvurmak gerekiyor. Bazen özellikle çocuklarda dürtüsellik çok yoğunsa ilaç tedavisi de gerekebiliyor veya bunun yanı sıra bir psikoterapi ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir, e, ama dürtüselliği yoğun olan çocuklarda ilaç tedavisinin yanı sıra e, psikoterapinin de çok ciddi faydalı olacağını düşünüyorum. Uzman yardım almak gerekiyor.